Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda top bir anahtarlık yapacağız beraber. Önceki videolarımda top yapmıştım. Onun yapımıyla bunun yapımı biraz farklı. Bunun arta kalan kısımlarını, yani bu mavi kısımlarını sonradan yapıp diktim. Şimdi arkadaşlar kullandığım malzemeleri sayalım. Sonrasında başlayalım arkadaşlar. Mavi bir de sarı ip kullandım. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben Fenerbahçe renklerinde yaptım. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İplerim Alize Cotton Gold. Kalan iplerimi değerlendirmek için yapıyorum. Bunlar kalan iplerim. Siz de kalan iplerinizi değerlendirmek için yapabilirsiniz. Takma aparatı var arkadaşlar. Tığımız, iğnemiz ve makasımız var. Kullandığımız malzemeler bu kadar. Oldukça basit bir anahtarlık yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Sihirli halka yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Sihirli halka yapıyorum. Bir zincir çekerek halkamı sabitliyorum. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 6 tane yaptım arkadaşlar. Sihirli halkamı kapatıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar her ilmek içerisine 2 tane yaparak arttırma yapıp 12 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 10 11 ve 12 arkadaşlar. İkinci sıramızda tamamladık. Belirleyicimi artık koyuyorum. Belirleyici olarak arkadaşlar başladığım ipteki fazlalığı kullanıyorum. Üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci ilmeğin içerisine arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edeceğiz. Bir sık iğne, son arttırmamı da yapıyorum. Üçüncü sıramızda tamamladık. Belirleyiciyi üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir sık iğne, 2, üçüncüyü arttırma yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramızda arkadaşlar 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde tamamlayacağız. Bir sık iğne, 2, Son arttırmamı yaptım. Belirleyici üst sıraya alıp devam ediyorum arkadaşlar. 1 2 sık iğne, 3, bir arttırma yapıyorum. 1. Bu sıramızda arkadaşlar 3 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir arttırma yapacağız. 1 2 3 ve son arttırmamı yapıyorum. Bir üst sıraya geçtik arkadaşlar. Belirleyici üst sıraya aldım. Devam ediyoruz. 1 2 3 4, bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 4, bir arttırma yapıyorum. Son arttırmamızı da yaptık. Belirleyici üst sıraya alıp devam ediyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5, bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve son arttırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Son arttırmayı da yaptım. Belirleyici çıkartıp üst sıraya alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kaçıncı sıradayız bakalım. Burası sihirli halka 6x yaptığımız yer. 1 2 3 4 5 6 7 sıra yapmışız arkadaşlar. 8. sıraya geçtik. 8. sıradan arkadaşlar 15. sıraya kadar düz bir şekilde örelim. Arttırma eksiltme yapmadan devam edelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, 15. sıraya kadar düz bir şekilde ördüm. Şöyle arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 7. sıramızdı burası.
Buradan itibaren 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. sırada dahil olmak üzere arttırma, eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi belirleyicimizi üst sıraya alıp devam ediyoruz arkadaşlar. Başladığım ip biraz da artık kısa oldu arkadaşlar. Farklı bir ip alıp belirleyici yapalım. Siz isterseniz arkadaşlar farklı bir belirleyici de kullanabilirsiniz ya da direkt ip parçası kesip de kullanabilirsiniz belirleyici olarak. Devam ediyorum arkadaşlar. 16. sıradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, bir azaltma yapıyorum. Bu sıradan itibaren arkadaşlar azaltmalarımızı yapacağız. Bu sırada arkadaşlar 5 sık iğne bir azaltma olacak şekilde sırayı tamamlayacağız. Azaltma arkadaşlar sıradaki ilmekten alıyorum. Tığımın üstünde tutuyorum. Bir sonraki ilmekten de alıyorum. Şöyle 3 tane oluyor. İpimi tığa dolayıp tek seferde çıkartarak azaltma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son azaltmayı yapıyorum arkadaşlar. Belirleyiciyi üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar 4 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4. Son azaltmamı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya geçiyoruz. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, Bir azaltma yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da 3 sık iğne bir azaltma olacak şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 1 2 3 bir azaltma yapıyorum. Belirleyici üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1 2 bir azaltma yapıyorum. İçine arkadaşlar bu sırayı da yaptıktan sonra doldurabiliriz. Ağırlaşmasın diye erkenden doldurmadım. Topumuz oluşmaya başladı artık. 2 bir azaltma yapıyorum. Bu sırayı da arkadaşlar 2 sık iğne bir azaltma olacak şekilde tamamlayacağız. 1 2 bir azaltma yapıyorum ve son azaltmamız. Evet arkadaşlar, belirleyici üst sıraya aldım. Bir sık iğne yapalım. Şöyle biraz elyaf aldım arkadaşlar. Şimdi içerisini dolduralım. Evet arkadaşlar, bir sıra daha örelim. Sonrasında biraz daha içerisine elyaf dolduracağım. Evet arkadaşlar, bir sık iğne yapmıştım. Bir tane azaltma yapıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde tamamlayacağız. Elyafı doldurduğumuz için artık örmesi biraz daha zor olacak. Bir sık iğne, son azaltmayı yapıyorum. Bu sıramızda tamamlamış olduk arkadaşlar. Belirleyiciyi artık çıkartabilir ya da üst sıraya alıp bir sıra daha öreceğiz. 6 tane arka arkaya azaltma yapacağız bu sıramızda da. Şu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. 6 tane azaltma yapacağız. 1 5 Ve 6 arkadaşlar. İpimi biraz uzun kesiyorum. Kalan boşluğu kapatmak için şurada birazcık boşluk kaldı. Onu kapatacağız iğne yardımıyla. Şu kalan kısımdan arkadaşlar makas yardımıyla biraz daha elyaf dolduralım. Ben biraz yumuşak olmasını istediğim için bu kadar yeterli arkadaşlar. İsterseniz biraz daha sert yapmak istiyorsanız biraz daha doldurabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar iki ilmeği değil arkadaki beli olarak iğnemizden geçirerek çekerek arkadaşlar yapacağız. İki ilmeği almıyoruz. Tek ilmek arkadaki yani beli olan kısımdan alarak dikişimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi aynı yerden batıp birkaç defa farklı yerden çıkarak ipi topun içerisinde dolandırıp keseceğim arkadaşlar. Sökülme olmaması için yapıyorum bunu. Aynı yerden batıp farklı bir yerden çıkıyorum. Evet arkadaşlar, kesiyorum. Topumuz hazır. Şimdi üzerindeki mavileri yapacağız arkadaşlar topumuzun. Sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip sihirli halkamı sabitledim. İçerisine 6 tane sık iğne dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hepsine çift batıp arkadaşlar 12 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3, 10, 11 ve 12 arkadaşlar. Bir sonraki ilmeğe CC yapıp arkadaşlar bir zincir çekiyorum. İpimi uzun bırakıp kesiyorum. Evet arkadaşlar, üstündeki parçalar da bu şekilde olacak. Bir buraya, bir buraya, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça yapalım arkadaşlar. 7 tane aynı parçadan örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, aynı parçadan 6 tane yaptım ben. İsterseniz 7, 8 kendi elinize göre de ayarlayabilirsiniz. Kaç tane yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. İlkini diktim. İpimi buradan batıp ortadan çıktım. Şimdi ikinciyi sabitleyeceğim. İpimi uzun kestim arkadaşlar. İplerimi yetmeyen kısımda diğer ipe geçmek için bu şekilde arkadaşlar koyuyorum. Buradan çıktım. Böyle çıktım arkadaşlar. Dikişi çok sıralı gitmeyeceğim. Başka bir yerden batıp aralardan batıyorum. Rastgele bir yerden çıktım. Aynı yerden batıp başka bir yerden çıkıyorum. Böyle dolanarak arkadaşlar birkaç yerden batıp çıkalım. Bu şekilde arkadaşlar sabitlememiz yeterli. Alt kısmına geliyorum. Alt kısmından batıp ortadan çıkıyorum. Tekrar arkadaşlar alt kısmına gelip ortadan çıktım. Bu şekilde ortalamış olduk. Şimdi arkadaşlar bu ipimiz artık kısa kaldı. Başka bir yerden rastgele çıkıp ipi burada bırakıyorum. Sonradan bütün ipleri burada düğümleyip içerisine çekeriz. Böyle arkadaşlar dolanarak yapacağız işte. Bunu da yan tarafına getirerek şöyle şuradan ortalıyorum.
Buradan çıktım arkadaşlar. Yan tarafını oluşturmuş oldum. Başka bir tane alıp dikiyorum. Böyle arkadaşlar dikelim. Hepsini dikişini yapalım. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, dikişlerini tamamladım. Şu orta kısımdan iğnemi batıp çıktım. Bu tarafın ya da diğer tarafın orta kısmından çıkın. Önce şu fazla kalan iplerimizi kesiyorum arkadaşlar. Ben 5 tane toplamda 5 parça diktim. Bir tane parçam arttı. Siz isterseniz aralarını daha sık yapabilirsiniz. Fazla kalan ipleri arkadaşlar düğümlüyorum burada. Tığ yardımıyla başka bir yerden batıp buradan içeri alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde içeri aldım arkadaşlar. Şimdi anahtarlık aparatımızın sabitlemesini yapacağız. Orta kısımdan çıktım. Şuranın ilk yerinden giriyorum. Şu şekilde. Buradan batıp aynı yerden batıp başka yerden çıkıyorum. Tekrar aynı yerden girip orta kısımdan çıktım. Halkanın etrafından tekrar geçirip orta kısımdan batıp başka yerden çıkıyorum. Bu işlemi birkaç defa yapalım. Bu şekilde arkadaşlar sabitledim. Bu ipimizi de birkaç defa topun etrafında dolanıp koparalım. Evet arkadaşlar, koparıyorum. Bu şekilde anahtarlığımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi siz bunları fazlalaştırabilirsiniz. Bu videomuzu da arkadaşlar burada sonlandırıyoruz. Çok tatlı bir anahtarlık, top anahtarlık yaptık. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.